Evet sevgili arkadaşlar. Canlarım, ciğerlerim, kankalarım, abilerim, ablalarım. 1 liranız var mı be abim? Bir beğeniniz, bir abone olmanız. Dilenci değilim. Abone ol tuşuna basarsınız. Bir adet BMW, bir adet Fiat Linea. Kayış gibi duruyor. Gördünüz değil mi? Oo, karşıdan bir şey geliyor. Cıbır. Geri dönüp tokatlayayım bunu. Ha? R25 delsin mi CBR'e? Keşke motosiklet dönüşte gelseydi. O da diyormuştur. Of, R25 geliyor yavrum beni ne tokatlar demiştir. Yani ben olsam öyle derdim yani. Ben CBR kullanıcısı olsam. Abi şu makine R6'yı tokatlar. S1000 RR'ı tokatlar. R1'i tokatlar. Bana şak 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 şak. Kayıtta mıyız? Evet. Kayıttayız. Alonerider kanalından herkese selamlar, sevgiler dostlarım. Nasılsınız? Keyifleriniz yerindedir inşallah. Benimki biraz yerinde değil ya. Başka bir ilçeden başka bir ilçeye benzin almaya geliyorum. 5 dakikalık, 10 dakikalık bir mesafe zaten. Sizlere de bir uzun şehir yapmadan önce bir vlog çekeyim dedim. Kanal boş kalmasın. Şu anda izlediğiniz tarih tahmini olarak 10-15 Haziran arası olabilir. Siz bu videoyu izlerken ben Bodrum sahillerinde güneşleniyor olabilirim. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayalım. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Like'larınızı bekliyorum. Şimdiden izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi seyirler dilerim. Ve gazlayalım. Arkadaşlar Balıkesir'in farklı bir ilçesinden başka bir ilçesine benzin almaya geldim. Neden diye soracak olursanız bizim ilçemizde şey yok, Opet yok. O yüzden ben de 15 kilometre uzaklıkta yakın bir ilçeden depoyu fullleyeyim dedim. Zaten her zaman böyle yapıyorum. Motor aldığımdan beri hep kaliteli benzin kullanmışımdır motorumda. Herkese tavsiye ediyorum abi. Motora kaliteli benzin koyacaksın. Bilmediğin benzinlikten benzin almayacaksın. Opet'ten başka benzin almam yani. <coughs> Şimdi bir de uzun yola çıkacağım ya. Depoyu bir fullleyeyim. Görüyor musunuz bilmiyorum da tek diş kaldı. Tek diş kalmış canavar.
Canavarın karnını doyurmak lazım. Şöyle benzinliğe gitmeden önce de bir şehrin ortasından geçelim. Bu şehri de iç düzenleme yapıyorlar. Komple asfaltını, her şeyini yenilediler. Belediye başkanı çalışıyor abi. Vın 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 vın. Şşt, bak bak bak. Nice. O ne lan? O da mı cıbır? İtinayla CBR tokatlanır. Allah'tan yollara iyi dedik ha. Niye öyle geliyorsun? Aklımız gitti. Hı? Benim şeridim, benim yolum. Kimse giremez. Şehrin bir yerinden girdik. Öbür yerinden çıkıyoruz. Oo, ıslak yolu hiç sevmem abi. Islak yol benim düşmanım. Lastiklerim zaten kötü. Hadi lan geçiyorsan geç sen de zibidi. İşte. İşte Opet benzin 7.88. Geleyim dayı. Vallahi. Selamünaleyküm. Benzin aldık. Arkadaşlar gördünüz değil mi? 72,5 milyar milyon TL. Ben akşama kadar 100 liraya çalışıyorum lan. Akşama kadar sana mı çalışacağım ben? Ha?
Geri dönüş yolumuz başladı. Evet. Bu kadardı arkadaşlar. Benzin aldık, geri dönüyoruz yani. Sağlı sollu araya aldılar beni. Volvo XC60. Volvo'nun en sağlam. Aa bak kapıyı açtın mı hiç sıkıntı çıkar. Bak o zaman kavga çıkar işte. Yani kapıyı açarsan kavga. Ben yere düşerim. Sonra yerden kalkarım, sen düşersin. Şaka şaka. Arkadaşlar bakın, hiçbir zaman kavga meyilli olmayın. Hiçbir zaman kavga etmeyin. Her zaman konuşarak halledin. Yapmış olabilir bir hata. Tabii bunları sizin öngörülü olmanız gerekiyor. Öngörmeniz gerekiyor yani. Aa, bir CBR de burada var. O ne lan? Ya polis amca bak. Senin bize örnek olman lazım. Hatalı yerde soluyorsun ya. Makas atıyorsun, bir oraya giriyorsun, bir buraya çıkıyorsun. Yapma gözünü seveyim. Benim şu an şu önümdeki araca makas atasım geldi. Çukurlardan kaçma challenge. Evet sevgili arkadaşlar. Canlarım, ciğerlerim, kankalarım, abilerim, ablalarım. 1 liranız var mı be abim? Bir beğeniniz, bir abone olmanız. Dilenci değilim. Abone ol tuşuna basarsınız. Şehirden çıktık. Ne yapıyoruz? Bu sefer gazlayacağım ya. Hızlı gideceğim. Bir adet BMW, bir adet Fiat Linea. Kayış gibi duruyor. Gördünüz değil mi? Abi gel o kadar para ver. Linea kayış gibi dursun. Nasıl?
Always say the wrong things. Ruined every special moment that I've been in. Try to let myself free, enjoy the moment. But my mind can never let me have a moment. I like to think of
Azıcık sağ tarafa geçersen ben geçerim oradan. Etçik sağa gitmen lazım. Önümü gördüğüm an işin biter bak ha.
Şarjım bitmiş ya. Böyle bir şey olabilir mi? Aslında kontrol etmiştim de dedim bu gider biraz daha. O yüzden bataryayı değiştirdim. Yeni bir batarya koydum içine. Zaten yarım bataryayla çıkmıştım yola da. Yarımın da altındaydı. %40 mı neydi? Evet sevgili arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Önerilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Açıklama kısmındadır. Kanala da abone olabilirsiniz. Şuradan sağdan alt tarafta abone ola basıyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah bir gün yollarda falan karşılaşırız. Adios amigos. Bye bye.
But I'm always wrong. Just wanna feel, just wanna feel like I used to feel. Happy again, happy again. Oh no, oh no. But I never feel like I'm good enough, like I'm good enough. Just wanna feel, just wanna feel like I used to feel. Happy again, happy again. Oh no, oh no. But I never feel like I'm good enough, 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 like I'm good enough.